Helal olsun. Fiyatları indirmiş balıkçı abi. Helal olsun. İndirmişsin fiyatları.
Buyur abi.
Geçen 1000 liraydı, 600'e indirmişsin abi.
Yani adama karşı direniyoruz.
Abi helal olsun.
Düşünüyoruz.
Nasıl bir 600 lira indi çinekop ya.
Evet.
Valla süper.
Olta balığı.
Çupra 400 lira.
Evet, evet.
Ekonomi düşüşe geçmiş.
Kalkan hazırsa paket yapalım.
Enflasyon düşüşe geçmiş.
Enflasyonla çalışıyoruz şu anda, savaşıyoruz.
Siz indiriyorsunuz enflasyonu.
Evet efendim.
Helal olsun.
O iş bizde.
Tebrik ediyorum abi sizi.
O iş bizde.
Allah hayırlı işler versin. Efendim abi?
Zeytinle aynı para çinekop.
Zeytinle çinekop aynı fiyat. Olur mu? Ben 520 lira gördüm geçen gün. Var mı 520 liraya? Geçen 520'ye gördüm. Kaç? 460 lira. En iyisi 460 mı zeytinin? He? Evet. Bayağı enflasyonda düşüş var hacı abi. Ne diyorsun?
Evet, çok düşüş var.
He?
Nasıl?
Bak.
Şey gibi, uçak gibi çıkıyor yukarıya.
Abi geçen hafta ben 520 liraya etiket gördüm burada geçen hafta.
Maaşlara zam yok ama her şeye zam var. Hükümete söyleyin yani.
Niye olur mu? Maaşlara o kadar zam yapıldı.
Ne %10 mu?
Ya hangi hükümetin döneminde bu hükümetin döneminde maaşlara yapıldığı kadar zam yapıldı?
Evet. Ya, hangi hükümet değil, şu anda kendi ceplerine çalışıyorlar. Bir milletvekili, bir milletvekili bunu kim verdi?
Çilek bedava çilek.
Mevla bunları donattı, renklendirdi ama şeye geldiği zaman, insanlara TÜBİTAK geldiği zaman, toptancılar geldiği zaman 3 lira 4 lira, 3 elden 4 elden zam koyuyorlar buna.
Evet. Ama TÜİK enflasyonu düşük açıklıyor.
O görülere değil, bak da fiyat, piyasaya bakacaksınız.
Onun aldığı marketle bizim aldığımız market farklı mı?
Hayır, onlar öyle gösteriyor ama gösteriş önemli.
Öyle değil mi?
Değil, siz görün, piyasayı kendiniz görün.
Nasıl sen alışverişe mi çıktın acaba?
Evet.
Ne alabildin? Aldın mı bir şeyler?
Bir şey almadım, fiyatlara bakıyorum.
Sadece bakıyor musun?
Evet.
İyi bakışlar.
Evet.
İyi bakışlar.
Size de kolay gelsin.
Seçebildin mi bir şey peki kendine uygun?
Zeytin alacağım yarım kilo şundan.
Ama şu güzelliğe bak, şu güzelliğe.
Evet. Abi şu zeytinin güzelliğine bak ya.
Beni çek beni.
Yani.
Yanlış yere çekiyorsun.
Çek sen.
Zeytine bak, zeytine. Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe.
Aynı Mehmet Şimşek'e benziyor bak, görüyor musun? O ben abi baksana. Benzemiyor. Abi benziyor mu benzemiyor mu?
Yok abi, Allah korusun.
Benziyor.
He? Bir akrabalık var mı?
Yok, Allah korusun. Senin akrabalığın var onunla.
Yok abi, senin saçlara bakınca sanki sen benziyorsun.
Çıkar şapkayı.
IMF bize bir de adam sattı. Ekonomiyi düşüremedi. Bir tane de adam gönderdi, ekonomiyi düşürecek. Nedense uçak gibi yukarı çıkıyor hep.
Nereye gidecek? İyiye gitmez mi peki?
Çok yakında, evet, yakında patladığı zaman görürüz o zaman.
He? Ama iyi olacak dedi ya.
İyi olacak, evet.
2025 daha iyi olacak dedi.
Evet, daha iyi olacak. Yoksa enflasyon %100 olduğu zaman daha iyi olacak.
Şu nimetler dünyanın, bak göster şu çilekleri.
Hocam
Dünyanın neresinde var ya? Ver abi şuradan yarım kilo. Yarım kilo zeytin ver Hacı abi oradan.
Mevla renklendiriyor, tatlandırıyor.
Buradan kasaba uğrayacak mısın?
Topla. Yok.
Niye? Abi zeytin yanına peynir alacak mısın?
<laughs> Yok.
Sadece bir yeşil zeytinle mi idare edeceksin?
Benim adım Yaşar. Satarım sucuk
Evet,
He?
kaşar.
Çoluk çocuk var mı?
yeşil zeytin alacağım. Var.
Abi sen yeme de çoluk çocuk yemek istemez mi ya?
Var evde var.
He?
Onlar çok şükür elhamdülillah.
Şuradan giderken güzel bir pirzola yaptırsan böyle bir kilo. He?
Yok.
Olmaz mı?
<laughs> Olmaz.
Ulan bu habercilerin hepsi.
Yakında kasaplar askıda et uygulamasına geçiyor. Fırınlar gibi. Nasıl? Askıda pirzola, askıda bonfile, askıda kuşbaşı iyi olur mu?
İyi olur, iyi olur.
Peki. Siz de başlar askıda zeytin bir kilo, yarım kilo falan. Olur mu?
Evet, ilk askıyı senle başlatıyoruz. Al bir kilo zeytin koy askıya hadi. Ne oldu? Sesin kesildi. Ya.
Bak alırım morarırsın ha.
Alacaksın askıya koyacaksın.
Kime vereceksin?
Gariban çok burada, merak etme.
Vereceksin mi?
Söz vereceğim, sen al.
He? Evet, askıda zeytin uygulamasını başlatıyoruz mu?
Başlatıyoruz, al.
Peki tabela asacak mısın?
Vallahi asacağım.
Askıda zeytin. Tamam.
Tamam sen al. Al. Al.
Hangisinden alıyoruz?
Hangisinden? Al bundan bir kilo. Koyacağım askıya.
320 lira.
Evet.
Askıya koyacaksın.
Tamam.
Evet. Yaz oraya askıda zeytin var diye.
Tamam.
Tamam mı?
Yazın kağıda.
Yaz abi. Evet. Türkiye'de askıda zeytin uygulamasını ilk defa Üsküdar Çarşı'da Z dayı başlattı. Al abi.
Evde zeytin yok derdine son.
Evet. Ama bak gerçekten ihtiyaç sahibine vereceksin.
Askıda zeytin. Tamam vallahi vereceğim.
He?
Vallahi vereceğim.
Böyle verirken de bir şey çek, selfie yap. Tamam. Onu şeyimize koyalım.
Sağ elin verdiğini sol el görmeyecek.
Sen şimdi kameraların önünde bana verdirttin. Sağ sol değil. Bütün hücreler gördü.
Sen merak etme.
Ama biz bu uygulamayı başlatmak için, bir hayrı başlatmak için.
Tamam dur.
He?
Fişini keselim, Mehmet abi kızmasın.
Evet. Askıda zeytin uygulaması. Belki de yarın balıkçıya da başlatırız. Olmaz mı? Askıda balık olmaz mı?
Bak sayende güzel bir şey oldu.
He?
Herkes gelsin.
Abi şimdi askıda ekmek var. Şimdi askıda ekmek niye var?
Al bak Mehmet abi görsün, fişi kestik.
Vatandaş ekmek alamadığı için askıda ekmek alıyor. Askıda ekmek alan bir vatandaş et alabilir mi? Zeytin.
Git onu da başla. Git
İşte kasapları da başlatalım diyorum abi. Kasapları da başlatalım.
Murat yap oradan bir kilo antrikot.
Devamı gelsin, cüzdandaki bütün parayı harcamazsam namerdim.
Gözleri görmeyen bir tane dilenci şey var.
He? Dilenci deme abi.
Peçete satan.
İhtiyaç sahibi bir abimiz. Ona mı vereceksin?
İhtiyaç o. Vallahi ona vereceğim.
Evet. İhtiyaç sahibi bir abimize verecek zeytini.
Tamam bak söz, hep buradan geçiyor, peçete satıyor.
Benden verdiğini ona söyleme.
Tamam.
Ama biz burada hayır başlasın diye bunu yayınlayacağız.
Tamam, tamam.
Tamam mı abi?
Tamam.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı işler diliyorum. Eyvallah, sağ ol.
Alışverişten mi?
Evet.
Çarşıdan çıktın, elinde poşet var. Fiyatlar nasıldı?
Uçtu gidiyor.
Uçtu mu? Pahalı mı? Sorma sahip, ne aldık abi?
Aha. Tatlı aldım.
Tatlı aldın.
Evet.
Ne ödedin?
Ha?
Ne ödedin?
150.
İyi, ucuzmuş abi.
Az aldım.
Ucuzundan aldın, az aldın, kendine aldın.
Evet.
Diğer fiyatlar nasıl efendim? İşte balıktır, kahvaltılıktır, ettir.
Pahalı abi.
Pahalı mı? Emekli misiniz?
Yok değilim.
Değilsin. Çalışıyor musun?
Yok.
Emekli değilsin, çalışmıyorsun. Nasıl geçiniyorsun?
Nasıl mı geçiniyorum?
Evet.
Mavilik yapıyorum.
He?
Sakarya Bip'te mavilik yapıyorum.
Muavini çalışıyorsun işte abi. He, çalışıyorsun.
Ya, yani. Evet.
Bir maaşın var yani.
Maaşım yok. Aylık gidiyorum geliyorum paramı alıyorum.
İşte tamam, o da bir maaştır işte abi. O geçimini sağlıyor mu işte abi?
Ya anca yani.
Eve tek maaş mı giriyor?
Ben tek yaşıyorum yani.
Sen tek yaşıyorsun.
Evet.
Çoluk çocuk yenge falan yok.
Yok, yok.
Tek yaşıyorsun. Evin kira mı?
Yok değil.
Onun için geçinebiliyorsun yani. Kıt kanaat.
Yani.
He?
Abi bir şey daha sormak istiyorum.
Sor abi.
Yanlış anlamayın.
Estağfurullah.
Ha. Geçen gün Ümraniye, benim annem İstanbul'da oturuyor. Ümraniye'de ablama geliyorum.
Evet.
Ümraniye'de kart istedim. Kartımı da gösterebilirim yani.
Evet.
Bir saka 60 yaşın üstü kartı.
Akbili mi diyorsun?
Bak bir dakika abi, ben bir şey göstermek istiyorum. Yanlış anlamayın.
Hı.
Ben şunu aynısını Ümraniye'de sordum. Benden 200 lira para, kart parası istediler.
Bu ne abi?
60 yaşı üstü indirim kartı.
Ha, indirim kartı.
Ha.
He.
Sakarya'da kullanıyorum. 60 üstüne gittim Ümraniye'de. Benden 200 lira kart parası istediler. 200 lira da şey istediler. Doldurma parası. Nasıl ben bu adama oy vereyim? Soruyorum sana. Ondan sonra televizyonlara çıkıyor. İşte biz kazanacağız, şöyle olacak. Nasıl olacak, nasıl kazanacak bu adam?
Her yerden vuruyorlar diyorsun.
Evet. Şu kartta Ümraniye'de 200 lira kart parası istedi, 200.
Bu büyük şehrin kartı mı abi?
Bu Adapazarı'nın, evet.
He, Adapazarı'nın kartı.
Evet.
He, İstanbul değil.
İstanbul.
Ben de şaşırdım ya bunu.
Yok. Yok. Adapazarı İstanbul'dan istedim. Bana dediler ki 200 lira kart parası vereceksiniz. 200 lira doldurma parası vereceksiniz. Nasıl ben bu adama nasıl oy vereyim?
Vallahi ben de bugün Akbilimi mesela şey yaptım abi, para yüklemek için koydum makineye. Ne güncelleme bilmem ne parası dedi, bir şey dedi. 40 küsür lira verdim. Verdim abi. Ne abi?
Ben vermem bu sefer. Yemin et.
Biz güzel vermesini bilen bir milletiz abi.
Ben vermem.
Seviyoruz abi.
Vermem.
Niye? Mecbur veriyoruz.
Vermeyeceğim abi.
Mecbur veriyoruz.
Ellerim kırılsın o CHP'ye oy vereceğim.
Oy değil abi. Para veriyoruz abi.
Yok abi.
Mecbur veriyoruz abi.
Vermem.
Ver.
Bitti yani. O kendi bir de televizyonlara çıkıyor. İşte şey, demin yolu önümü kestiler. İmamoğlu'na imza topluyor. Cezaevinden çıkarma.
Çıkmasın. İstemiyorum yani.
Onu da istemiyorsun.
Kazanmasın. İstemiyorum.
Ama Sakarya'da AK Parti abi.
O olabilir.
Onu da istemiyorsun, onu da mı istemiyorsun?
Hayır, AK Partiliyim ben ya açık açık.
Ya ama AK Parti'den şikayet etti şimdi Adapazarı'ndan.
Hayır, hayır. CHP için ben şikayet ediyorum.
Öyle mi?
Evet.
E tamam da Sakarya Belediyesi AK Parti'de değil mi?
Evet.
Hem de %60, %70 alıyor orada.
Evet ama
E tamam orada.
İstanbul'dan 200 lira benden kart parası niye istiyor?
Kartı İstanbul Belediyesi veremez ki sana efendim. Nasıl veriyor İstanbul?
Evet, 200 lira kart parası istedi.
Abi İstanbul Belediyesi'nin Adapazarı'nın kartıyla ne alakası var?
Hayır, ben bir dakika, İstanbul'da kullanmak için kart istedim.
İstanbul'da kimden istedin?
İstanbul şeyden.
He, buradaki tamam.
Şimdi o şeytanı.
Abi tabii kart alırken para veriyoruz abi.
200 lira, 200 lira doldurma parası 400 lira.
Veriyoruz. Evet.
Niye vereceğim ben bu adama?
Sakarya'da almıyorlar mı?
Ha? 100 lira veriyorum ben karta.
Sakarya'da. Sakarya'da 100 lira.
Evet.
Ama bura İstanbul abi.
Ama vermem.
Vermezsin.
Vallahi vermem.
Şimdi nasıl gidiyorsun, yolculuk ediyorsun peki?
Nasıl mı?
İstanbul'da nasıl yolculuk? Kartın yok, nasıl yolculuk ediyorsun?
Ondan bundan kart isteyip de geçiyorum.
Ondan bundan çözümü bulmuşsun işte abi, alma sen de abi.
He. Abi ne yapayım? Hadi abi görüşürüz.
Teşekkür ederim. Sakarya'ya selam. Abi nasılsın, iyi misin?
İyi Allah'a şükür.
Nasıl gidiyor abi hayat?
Süper gidiyor.
İşte bu pozitif bir insan.
Evet.
Sen esnafsın galiba.
Esnafım aynen. <laughs> Aynen.
Çalışıyorsun. Balık mı satıyorsun, et mi satıyorsun?
Ben balık satıyorum.
Balık satıyorsun. Nasıl fiyatlar?
İyi.
İyi değil mi? Yüksek değil mi?
Yok.
Geçen haftaya göre balık fiyatlarında düşüş gördüm ben. Doğru mu?
Şöyle balık fiyatını şöyle bak. Ete benzemez.
Evet.
Gıdaya benzemez. Balık çok olursa birden düşer.
Fiyat düşer. Mesela ben geçen hafta burada 1000 liraya çinekop vardı.
Olmadığı zaman da birden yukarı çıkar. Ya, yine aynı.
3 gün önce. Hayır, 600 lira.
O ince ama.
He, kaliteye göre değişiyor mu?
İnce. Tabii.
Peki işler nasıl abi çarşıda?
Allah'a şükür iyi.
İyi mi?
İyi abi.
Alışveriş gırla.
Buna da şükür.
Ekonomik bir sıkıntı aslında bu var diyenler niye abi şikayet ediyorlar?
Ya ekonomide bir şey yok boş ver.
Ekonomi işte neden şikayet ediyorlar abi?
Ya boş ver. Bir şey söyleyeyim.
Abi çarşı pazar gırla bak. Restoranlar bak. Balık restoran dolu bak.
Her taraf aynı. Her taraf aynı.
Şurada bir masa nereden baksan 1200, 1300, 1500 lira iki.
Her taraf aynı.
Evet. Niye şikayet ediyorlar?
Sen git kahve, bir kahve 50-60 lira, 70 lira, 80 lira, 100.
Tamam, niye şikayet ediyorlar abi?
Şikayet şey değil ki sen söyle.
He?
Ekonomiden şikayet bir değil ki. Maksat, amaç, hükümet.
Amaç ne? Hükümet.
Hükümet. Bu gitsin de. Ne olursa olsun.
Bugün ne olursa olsun.
Bitti.
Ne olursa olsun.
Türkiye batmış, çıkmış, kimsenin umurunda değil. Ben bunu iyi bil.
Yani ekonomiyi bahane ediyorlar.
Ya bundan 3-4 ay önce soğan patates yok muydu?
He?
Hani o çıktıydı.
Evet.
Ondan sonra tencere tava çıktıydı. Ne oldu?
Evet. Ne oldu?
Ne oldu?
Evet.
Çıkmayan kaldı, öyle kaldı.
İşte benim kafa gidiyor abi şimdi. Birine bakıyorsun kötü diyor ekonomi. Birine bakıyorsun iyi diyor. Benim kafa gidiyor şimdi. Ulan ekonomi iyi mi?
Ben de sana diyorum ki şimdi bak.
Kötü mü? He.
Sen şükredersen, ben şükredersem, bu da şükrederse,
Abi ben kendi hayatım için söylemiyorum zaten.
ben sana göre demedim bak, sana göre demedim.
Halk için söylüyorum ben.
Sana göre demedim. Yanlış anlama beni.
Evet.
Adamın şimdi bir çuval parası vardı.
Evet.
Ekonomi çok kötü der.
Benim yiyecek ekmeğim yoktu. Allah'ıma şükür derim.
Şükür, şükür, şükür işte.
İlk önce şükretmesini bilmek lazım.
Bunların şükürsüzlüğü neden kaynaklanıyor işte?
İşte onlara sormak lazım bunu.
Ondan sormak lazım.
Onlara sormak lazım bunu.
Şükürsüzlükten yapıyorlar yani bunu.
Evet. Evet abi.
Anladın?
Ekonomide bir şey yok abi. Sen onu bir geç sen.
He?
Ekonomi böyle bir şey yok.
Ekonomide bir sıkıntı yok.
Yok yok vallahi yok.
Niye bu Maliye Bakanı tasarruf tedbirlerine gitti? İşte biz düzelteceğiz, 2025'te daha iyi olacak dedi. Sıkıntı yoksa niye öyle dedi?
Ne yapsın adam? Ne yapsın?
Sallıyor dayı, sallıyor.
Oradan sıkacak, buradan sıkacak, sıkacak.
Abi niye öyle dedi sıkıntı?
Sallıyor dayı bu, sallıyor.
Kim sallıyor? Ben mi sallıyorum?
Sıkıntı yoksa.
<laughs> Abi bu da ekonomi bakalım.
Abi Ekonomi Bakanı niye öyle dedi? Tamam abi, Ekonomi Bakanı niye öyle dedi?
Abi adamın
Ekonomi Bakanı sıkıntı var diyor.
bir bildiği vardır ki demiştir.
He? He?
Bir bildiği vardır demek ki. Şimdi siyaseti boş ver.
Siyaseten mi söyle diyorsun diyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Siyaseten mi?
Kaç yaşındasın sormasayım.
Ben 63 yaşındayım abi.
Ben de 65 yaşındayım. Bak şimdi.
Elhamdülillah.
Şimdiye kadar bütün hükümetleri gördük.
Evet.
Hepsini gördük.
Tamam.
Onu da gördük, bunu da gördük.
Bunu da gördüm.
Bir tane milletvekili, bir tane bakan Allah rızası için.
Hı. Hı.
Ya biz emekli maaşına veya biz milletvekili maaşımıza zam istemiyoruz dedin, duydun mu?
Evet. Kendilerine.
Kendine duydun mu?
Olur mu abi, onların zaten önce kendilerine istemeleri gerekiyor.
Sen hani duydun mu?
Yani bizim için o kadar.
Emekli burada inlemiş, gitmiş, çıkmış, bıkmış.
Abi gece gündüz abi gece adam gece gündüz millet meclisinde bizim için mücadele ediyor.
Ben seçtim seni oraya.
Sabahlara kadar sıralarda uyukluyor. Sen rahat döşeğinde yatarken adam orada sıralarda uyukluyor.
Peki bir şey. Peki. Ha.
Ondan o maaşına zam yapmasın mı abi?
Yok hikaye. Hikaye abi, hikaye onlar.
Yapmasın mı abi? He? Hak ediyorlar abi adamlar.
Onlar hikaye, yok hikaye onlar.
Hak ediyorlar abi adamlar.
O olmaz abi, olmaz öyle şey.
Dayı, dayı kaç paraya satıyorsun mezgit?
Adaletse herkese adalet var.
Sen balıkçısın galiba. Kaç paraya satıyorsun mezgiti?
Neyi?
400 lira.
Mezgidi.
400 lira. Bir kilo mezgit 400 lira.
500'ü de 400 yaptım.
Sen hangi ekonomiden
400 yaptım.
Bu hafta ucuzlatmışlar.
bahsediyorsun?
3 gün önce.
Adam
İstavrit balığı olmuş 400 lira dayı.
bir şey.
Abi bak burada balık bakıyorum mesela şurada ucuz.
<laughs>
Balıkçı dayı o balıkçı.
Ucuz. Diyorum ki sizde niye balık ucuz diyorum. Diyor ki biz diyor merhametliyiz diyor. Buradaki balıkçıya gidiyorum daha pahalı.
O da berabersiz diyor.
Diyor o da diyor ki hayır diyor, o diyor şey diyor bu sahne diyor dandik balık satıyor diyor. Siz birbirinizi çekemiyorsunuz burada ya.
Hangimiz birbirimizi çekiyor? Türk olarak.
Kamera ikimiz de çekiyor yani.
Türk olarak o kamera çekiyor tamam.
Biz çekiyoruz ama siz çekemiyorsunuz.
Biz değil bak, biz hiç bak şimdi şöyle söyleyeyim. Sen şuraya bir dükkan aç. Çok güzel iş yap. Herkes seni taşlar.
Değil mi? Ben de onu diyorum işte.
Öteki adam iş yapsın, yani dükkan açsın veya herhangi bir şey yapsın, iş yapsın, taşlar.
Abi işte ben de diyorum sen orada ucuza balık satıyorsun ya. Adam demiyor ki o adam merhametlidir ucuza satıyor. Diyor ki o bu sahne diyor. Bizimki diyor olta diyor.
Ha bu sahne var mı? Var. Aralarında var. Yok değil.
He.
Tamam kaliteli balık da var. O da var. O ayrı konu ama meyve veren ağacı her zaman taşlanır.
Taşlarlar.
Taşlanır.
Onun için seni taşlıyorlar.
Her zaman.
Değil.
<laughs> Ben kimse taşlamaz. Ben Allah'tan başka kimse korkmam.
Peki.
Vallahi korkmam. Ne biliyorsam onu söylerim.
Tezgah bitirdin mi bugün? Bitirdin mi tezgahı bugün?
O var, biraz daha var.
Ciro nasıl? Güzel mi?
İyi Allah'a şükür ya.
İyi elhamdülillah.
Şükür ederim abi.
Teşekkür ederim.
Yiyecek ekmeğimiz var mı abi? Kimseye muhtaç değilsek bizden daha kimse yok.
Tamam da abi bu fiyatların bu kadar yüksekliğini bak şimdi ben bu mikrofonlara söylenilenleri sana söylüyorum.
Diyorlar ki mesela balık pahalı, et pahalı, peynir pahalı, ayakkabı pahalı, ne bileyim işte her şey, tişört pahalı, gözlük pahalı, her şey pahalı.
Doğru.
Bunun sebebi nedir diyorum. Bizim diyor esnafımız yapıyor diyorlar. Hükümetin bunda bir suçu yok diyorlar. Ne diyorsun abi?
Vallahi şimdi tek taraflı suç olmaz.
Şimdi demek suçlu sensin abi.
Tek diyeni boş ver.
Öyle diyorlar abi. Bak ben mikrofona söylenilenleri çıkartırım.
Bak ben sana diyorum ki tek taraflı şey olmaz. Suçlu olmaz. Çift taraflıdır. Bende de vardı suç, orada da vardı suç. Tek taraflı suç olmaz. Kesinlikle olmaz.
Adam diyor 100 liraya balığı alıyor, geliyor burada 500 liraya satıyor diyor.
Ne olursa olsun. Abi satabilir, o ayrı konu. Bak ne diyorum sana? Tek taraflı suç olmaz. Bende de suç vardır, sende de vardır, orada da vardır, orada herkeste vardır suç. Bulamazsın bunu.
Sizin bu dükkanlar vakıf mı abi?
Yok, şahıs.
Vakıftan mı kira, şahıs mı? Kiralar nasıl oldu?
O da kirada aldı başına gidiyor.
Fiyatlar ondan da yükselebilir mi?
Ha tabii canım, şimdi şöyle söyleyeyim bak.
Etkiliyor mu fiyatları?
Şimdi bu pandemide etkiledi, etkilemez olur mu?
Kira fiyatlarınız yani etkiliyor mu?
Etkilemeyen var mı? Bana şöyle söyle. Şimdi <laughs> şunu söyleyeyim. Pandemide mesela kaç yıl her taraf kapalıydı.
He.
Ya şimdi bu kadar da ekonomi tamam olabilir. Bu sadece bu ekonomi Türkiye'de değil ki, her yerde var bu.
Her yerde var, doğru.
Her yerde var abi yani. Biraz da elimizi vicdanımıza koyup da tamam yanlışları yok mu?
Ya her yerde var da.
Var. Herkesin yanlışı var.
Abi her yerde var da gıda enflasyonunda dünya liginde biz kaçıncıyız biliyor musun?
Herkes. Abi bir şey söyle.
Mesela sen gıda satıyorsun.
Evet.
Gıda enflasyonunda Türkiye kaçıncı?
Ben sana şöyle söyleyeyim mi? Biz sahtekar olduğu müddetçe olur bu.
Soru sordum abi. Abi soru sordum.
Bak şimdi ben X markete gittim. Bir tane bir şeyin fiyatına baktım.
Tamam.
Gittim öbür markete gittim. 30 lira fazla.
Farklı. Evet doğru.
Oğlum mübarek adam aynı mal. O da para kazanıyor.
Doğru.
Bu da para kazanıyor.
Doğru.
Ne bu?
Doğru.
Ne bu? Bu ne bu? Ben sana söyleyeyim şimdi. Ne bu? Biri o yandan, biri bu yandan işte. Hadi ben Ben senin sorunu da aldım.
Ama sorumu aldın mı sen benim? Gıda enflasyonunda dünyada biz kaçıncıyız?
Cevap.
Gıda enflasyonu.
Birinciyiz.
Birinciyiz. Niye?
Ben sana anlattım işte. Ne anlatayım daha?
İşte bu fiyatı böyle yüksek yapan esnaflar diyorsun yani.
Hayır bak şimdi. Baronlar var, büyük patronlar.
Baronlar var.
Biz işçi adamız ya. Biz emekli, biz ne adamız ya?
Bize dokunma diyorsun yani.
Ya biz dokunma abi, biz gariban adamız ya.
Peki.
Biz ekmeğimizin peşindeyiz.
Arabayı değiştirdin mi, doğru söyle.
Sen kim, araba mı?
He.
Arabam yok ki.
Esnaf adamsın, nasıl senin araban yok ya?
Vallahi yok, billahi yok.
Harbiden mi yok?
Vallahi yok.
Yazın tatile nereye gidiyorsun?
Evim bile yok. Ne tatili?
Yazın...
Hangi tatilden bahsediyorsun? Ben
Abi sen burada çalışan mısın? İş sahibi misin?
hem iş sahibiyim hem çalışanım. Ne tatile gidiyorum ne bir yere gidiyorum.
Niye?
Abi çalışacaksın. Allah sana şey tutmadan çalışacaksın abi.
Abi yatırım mı yapıyorsun? Altın mı stokluyorsun?
Abi altına hep yastık altı.
Yastık altı altın mı yapıyorsun?
Tabii. Tabii. Çalışacaksın abi. Çalışan demir pas tutmaz.
Abi kaç kilo altın yaptın?
Ne? Ben mi?
He.
Söylemem o.
He?
Gizlidir o.
Bak bir tane bürokratın evinden 26 kilo altın çıktı.
Çıkar abi. Bürokratın altından da çıkar.
26 kilo.
Milletvekilinden de çıkar.
Adama düğünlerde takmışlar meğersem.
Bakandan da çıkar. Çıkar abi. Çıkar abi.
Düğünde takmışlar.
Çıkar abi.
26 kilo.
Çıkar. Her şey çıkar.
He?
Koli koli eurolar, dolarlar çıkıyor. Evet, koli koli. Doğru söylüyor.
Sende kaç kilo var işte? Onda 26 kilo.
Ben de mi? Vallahi bilmiyorum ki. Ben hiç tartmadım. Tartsaydım sana söylerdim.
Tartmadım. Peki. Teşekkür ederim.
Bürokrata benzemiyor amca. Esnafa benziyor.
O bürokrat değil ki. O esnaf.
Ha, bürokrattan şüphe edebilirsiniz ama esnaf özel sektör.
Ondan ben şüphe etmedim ki. Ne yapıyorsun dedim kazancını. Tatile mi gidiyorsun? Araba mı alıyorsun?
Ben size iki soru soracağım. Bir sorduğun sorunun cevabı bende var ama ben size soru soracağım.
Sor.
Hep siz soruyorsunuz.
Sor.
Şimdi sokakta hep soru soruyorsunuz ya insanlara.
Hı.
Yani doğru cevabı almayı ne kadar bekliyorsunuz? Mesela sizin evet, mesela anneniz dedeniz hasta olsa, ben sorayım.
Ben doğru cevap almayı hiç beklemiyorum. Hiç beklemiyorum.
Anneniz dedeniz hasta olsa sokağa çıkıp hangi ilacı kullansın benim babaannem diye sorsanız doğru cevabı alma ihtimaliniz yüzde kaç? Çok düşük değil mi?
Sıfır.
Evet. Aslında bu sorduğun sorular da aslında bir ekonomi uzmanının cevaplayabileceği sorular.
Bir doktora denk gelirsen belki.
Sokakta soruyorsunuz ama insanlar çoğu bilmiyor. Ne hissettiğini söylüyor. Bazıları iktidara nefreti var onu söylüyor. Bazıları umudu var bunu söylüyor. Doğru cevapları alamıyorsunuz zaten.
Ben doğru cevap istemiyorum ki.
Evet. Yani çok izlemek mi istiyorsunuz o zaman?
Aksine ben yanlış cevap da istiyorum abi.
Ha, çok
Hem doğru cevap versinler.
ama halka bir şeyleri doğrusunu öğreteceksek doğruyu alıp bunu vermemiz lazım değil mi halka?
Bak ama bak be. Efendim bak benim 1000'in üstünde videom var YouTube'da.
Evet evet biliyorum.
Açar bakarsın orada ben halka bir şey verebiliyorum mu, veremiyorum mu? 10 tane videomu izle.
Hı hı.
Ondan sonra yorumla oraya yaz abi.
Yok izledim, çok izledim. Daha önceden de sizle konuştuk zaten.
He.
Hatta dışarıda görüşelim falan da dedik ama sizin zamanınız olmadı.
Ben sizinle daha evvel de röportaj yaptım hatırlıyorum zaten.
Ha, belki olabilir.
Yaptık galiba burada veya...
Ben hatırlamıyorum ama benim buradaki kastım şu. Ya bir şekilde uğraşıyorsunuz, emek veriyorsunuz ama doğru cevabı alıp bunu halka vermek bence daha değerli. Yani herkes ne hissettiğini söylüyor. Sokak dedikodusuna dönüyor bu sefer.
Niye insanlarımızın, bizim insanlarımız çok mu cahil?
Ha, hayır.
Yani mesela bizim burada yaptığımız bu şeylerden bir çıkarım yapamaz mı mesela?
Mesela bir esnafa gidip şunu sorabilirsiniz.
Hı.
İşte bugün bu dükkanda işiniz nasıl? Ya da balık çok mu satılıyor? Hangi balık çok satılıyor diye ona sorabilirsiniz. Ama küresel ülkeyle ilgili bir soruyu ona sorduğunuzda doğru cevap almanız zor.
İşte bizim konseptimiz bak beyefendi yok yok. Şimdi bizim konseptimiz sokak röportajı ve halk ile konuşmak.
Evet. Hı hı.
O farklı bir şey konsept.
Evet.
O bizim konseptimiz değil. Ben mesela konseptimi değiştiririm.
Evet.
Bundan sonra halkla konuşmam. Sürekli gider esnafta fiyat araştırması yaparım.
Evet.
Esnafın dertlerini dinlerim.
Evet. Hı hı.
Sanayilere giderim.
Hı hı.
Bu benim konseptim bu.
Evet. Mesela pahalılık konusunda sorduğunuz sorunun cevabını ben vereyim.
Yani.
Yani bir uzman olarak vereyim bunu.
Ver. Buyurun.
Dünyanın her yerinde pahalılık var. Aynı şey olduğu gibi yani küresel iklimde havanın ısındığı gibi ya da işte bütün dünyada hava kirliliğinin arttığı gibi bizim ülkede de artıyor. Sadece daha fazla artıyor bu pahalılık.
Dünyadaki bu sıkıntıdan mı kaynaklanıyor işte bizdeki sıkıntıdan?
Hayır, tek bir sebep var diyemeyiz. Bütün dünyada da ekonomik olarak bir işte durgunluk veya pahalılaşma var, enflasyon var. Türkiye'de bu daha fazla var, daha fazla hissediliyor. Çünkü bizim ekonomik yapımız daha zayıf.
Ne kadar fazla Türkiye'de?
Yani başka ülkelerden birkaç kat fazla belki diyebiliriz. Onlarda %7 enflasyon varsa bizde mesela realde işte belki %20 enflasyon vardır.
Birkaç kat mı acaba?
Ama
Peki gıda enflasyonu, Mehmet amca bir dakika.
Çok doğru söylüyorsunuz. Doğru söylüyorsunuz.
evet
Evet,
Mehmet amca bir dakika.
bizim
takdir ediyorum.
Mehmet amca bir dakika.
Hı?
Gıda enflasyonunda bizim Türkiye'miz kaçıncı biliyor musunuz? Yani bu işin ehliyim ben dedin ya.
Ya bu hayır ama gıda enflasyonunun fazla olması tek başına bir belirteç değil. Mesela %100 gıda enflasyonu olur ama %200 zam alırsınız.
Hayır ben soru sordum bak. Ben belirteç falan demedim bak. Gıda enflasyonunda biz kaçıncıyız?
Bilmiyorum, önemli değil ki. Bunu halkın ezbere bilmesi gerekmiyor ki. Biz
Siz halk değilsiniz. Ben bu işin ehliyim dediniz biraz. Halk olarak sormadım.
evet ehliyim.
Bu işin ehliyim ben dediniz. Onun için soruyorum ben.
Evet ehliyim ama TÜİK başkanı değilim.
He?
TÜİK'i arayıp sorup bunu öğrenebiliriz.
Ya TÜİK başkanı değilsin de sen bu işin ehliysen ekonomist misin?
Evet, ekonomistim.
Ekonomistsen Türkiye gıda enflasyonunda kaçıncı beyefendi?
O zaman size ben şöyle söyleyeyim. 3 yıl önce kaçıncıydı? Kim yaptı bu araştırmayı? Ben size soruyorum. Bakın bu tür bilgileri TÜİK bilir ya da başka kurumlar bilir. Bunu
TÜİK'in verilerine inanıyorsunuz o zaman siz. Halk inanmıyor mesela.
halkın inanmayan kesim de olabilir. Ben inanıyorum diyemem.
Siz inanıyor musunuz?
Hata payı da vardır.
Hı.
Düşüktür, yüksektir. Ben ona cevap veremem.
Hata payı mı kasıt mı?
Kasıt da olabilir ama benim gidip kendi başıma araştırma yapıp sonra TÜİK yanlış hesaplıyor demem lazım.
Mesela hayır beyefendi şimdi bir liste yayınlandı.
Ben bunu yapacak veriye sahip değilim.
Hani bu enflasyonun ölçüldüğü fiyatlar konusunda doktor muayenesine 60-70 lira, kiraların 4.000 lira 5.000 lira gibi yazıldığı görüldü ama gerçek reel piyasada bu fiyatlarla TÜİK'in rakamları örtüşmüyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Aynı değil. Şimdi bu bir sıkıntı değil mi yani?
Evet. Tamamdır.
Sizce ekonomist olarak.
Bahsettiğiniz gibi ise
Sonra kaldırıldı bu liste.
bu sıkıntı. Ya temelde Avrupa'da da açıklanandan daha fazla bir enflasyon olduğu tahmin ediliyor halk tarafından. Amerika'da da böyle,
Var var. Ben yok demiyorum zaten.
bizde de daha fazla fark var sadece.
Bizde daha fazla var yani.
Aynen öyle. Ama burada temelde ben şunu söyleyebilirim. İnsanoğlu tarih boyunca hep çalıştı. Şu anki pahalılığın sebebini soruyorsunuz. Şu anda fabrikalar çalışacak adam bulamıyor. Köylerde insanlar çalışacak genç bulamıyor. Yeni nesil daha rehavet içinde büyüdüğü için.
Ben de duyuyorum bak siz şimdi diyorsunuz ki fabrikalarda bir dakika çalışacak eleman bulamıyoruz.
Evet.
Ben de bakıyorum ki bir sürü devasa şirket fabrikalarını kapatıyor.
Evet, ikisi de var. Hepsi de var. Ama burada biz bir geçiş dönemindeyiz. Eskiden çok çalışan ve konfor aramayan nesil vardı. Şu anda daha az çalışıp daha yüksek konfor arayan bir nesil olduğu için bir robotik döneme geçeceğiz. Bu robotlar
Kolay kazanalım, yani rahat diyelim ya.
Evet.
Kolaydan kazanalım yani.
Daha kolay kazanma yöntemlerini gençler arıyor. Çünkü dünyada iletişim çok fazla arttı.
O var, onu orada katılıyorum ben sana.
Dünyada iletişim çok fazla arttığı için artık gençler daha kolay para kazanma yollarını birbirinden öğrenebiliyor. Hatta öğrendiklerinde bazen o para kazanma metodunun artık miladı dolmuş oluyor. Ama buna rağmen onun peşinde koşuyorlar. Şu anda yani belki 20-30 yıl sonra robotlar çalışacak işte tarımda, fabrikalarda. Belki o zaman insanoğlu daha rahat edecek.
Ya robot dedin de var ya, korkulan oldu.
Şu anda bir geçiş döneminde bu sıkıntıları yaşayacağız.
Robotun biri insana saldırdı.
Evet, bunlar yaşanır.
Duydun mu?
Belki 50 yıl, 100 yıl sonra robotların hepsi toplu halde de saldırabilir.
Robot bir insana saldırmış. Ben yeni gördüm bugün de detayına bakamadım.
O zaman yapacağımız şu var. Ya bizler o robotları üretenler olacağız ya da o robotların saldırdıkları olacağız, yönettikleri olacağız.
O robotların yarın öbür gün esiri olabilir miyiz?
Olabiliriz.
Olabiliriz.
O zaman robot sektörüne girip artık bütün ürettiğimiz her şeyde biz onları kontrol eden olmamız lazım. Yoksa kontrol edenler robotları kontrol eder, robotlar da bizi kontrol eder.
Eyvallah. Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Yani biz de teşekkür ediyoruz.
Verdiğim bilgiler için.
Biz de teşekkür ediyoruz. İyi günler.
Mehmet amca sen bugün galiba konuşmayacaksın. Değil mi?
Sen konuşma dersen ben konuşmam.
Öyle mi?
He.
Ben biraz bekle o zaman.
He.
Biraz bekle.